Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Can Yaman ve Demet Özdemir'den yepyeni kareleri sizler için düzenleyip video haline getirdim ve sizler için sunuyorum. Umarım sizler de videolarımı beğenirsiniz. Can Yaman ve Demet Özdemir Erkenci Kuş dizisinde birlikte başrolü paylaştılar ve başarılı oyunculuklarıyla herkesi kendilerine hayran bıraktılar. Biz de çiftimizi sevenler için birbirinden güzel, birbirinden özel kareleri sizlere her daim sunmaktayız. Sizler de videolarımızın daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma destek olup videolarımı beğenip ve abone olmanız yeterli. Şimdilik bu kadar. Yepyeni karelerle yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. İyi seyirler.